Merhaba tekrar. Hızımı alamadım ve bir video daha yaptım. <laughs> Dün tesadüfen ortaokuldaki günlüğümü buldum. Ve günlüğümün içinden rastgele bir sayfa açtım. Kendimi çirkin hissettiğimi yazmışım. Kilo verince güzel olabileceğimi ümit ediyormuşum. Ve güzel olunca da sevilebileceğimi. Bu yazıyı okumak beni çok üzdü. Uzun bir süre kendimi çirkin hissettim. Çirkin hissettiğimden, çirkin olduğuma inandığımdan dolayı da sevilmeyeceğimi ve değer görmeyeceğimi düşündüm. Fakat güzel olduğumu başkalarından duysam da bu içimdeki bu düşünceyi değiştirmedi. Birçok reklam, etrafımızdaki birçok reklam da bize yeterince güzel olmadığımızı ve sevilmek, değer görmek için güzel olmamız gerektiğine inandırmaya çalışıyor bizleri. Ve başarılı oluyorlar. Başarılı oldukları için de güzel olabilmek, güzel hissedebilmek adına bir sürü para ve çaba harcıyoruz. Ama bu doğru değil. Böyle güzel hissedemeyiz. Hissetsek de çok kısa sürer ve güzel olduğumuz için de kimsenin bizi gerçekten sevmediğini anladım, sevmeyeceğini anladım. Yaşım büyüdükçe kendimi güzel hissetmenin yollarını buldum. Çiçeklere, çocuklara, ağaçlara, toprağa, sevdiğim insanların yüzlerine bakarak onlarda kendimi buldum. Onların güzelliğinde kendimi hissettim. Bir başkasını gülümsettiğim zaman kendimi o gülümsemenin yansımasında görmek beni bana güzel hissettirdi. Yardım ederek, kendimde sevmediğim, beğenmediğim ve başkalarında çirkin bulduğum davranışları kucaklayabilerek, yani bağışlayarak kendimi güzel hissetmeye ve bulmaya başladım. Artık güzel olup olmadığım fikrini başka insanların gözlerine veya düşüncelerine göre değerlendiremem. Bu mesajı dinleyen sen, hiçbir zaman gönül gözü kapalı insanlar senin gerçekte kim olduğunu ve gerçek güzelliğini görme kapasitesine sahip olmayacaklar.
Bu yüzden kalbini aç ve etrafına bak. Etrafının bir sürü güzel şeyle sarılı olduğunu göreceksin. Ve o etrafını saran inanılmaz güzellik, ışık sensin. Aynaya bakarak değil, kalbimizle etrafımıza bakarak gerçekten güzel hissedebilir ve kendi değerimizi görebiliriz. Başkalarının görmesini beklemek, kör insanların seni görmesini beklemekten farklı değildir. Lütfen artık o reklamlardaki parfüm reklamları, makyaj reklamları hiçbirinin doğruyu söylemediğini biliyorum. Artık çok daha az makyaj yapıyorum ama daha çok gülümsüyorum. Ve bu bana kendimi güzel hissettiriyor. Hiçbir makyajın veremeyeceği şey. Sevmek gözlerime ışık verdiğinden gözlerim parlıyor ve hiçbir makyaj senin gözlerini parlatamaz. Sevmekten başka. <laughs> Teşekkür ederim. Dilerim mesajımı algıladın. Bu bir yolculuk. Ve dilerim gün geçtikçe her birimiz ne kadar güzel ve değerli olduğumuzu daha çok keşfeder ve görürüz. Etrafımıza bakarak, bağışlayarak, kibar olarak, dünyayı güzelleştirerek biz de güzelleşiyoruz. Yaşlanmak artık seni korkutmasın. Çünkü sen ruhun parladıkça daha genç, daha bilge ve daha parlak ve çok daha güzelsin. <laughs>